Bugün 3 Ocak Çarşamba, A1 Capital'den herkese günaydın. ABD'nin erken ve agresif faiz indirimlerine ilişkin piyasa iyimserliğinin FED tutanakları ve istihdam verileri öncesinde azalmasıyla dolar kazançlarını korurken Asya piyasalarında küresel satış dalgasının devam ettiğini görmekteyiz. MSCI'nin Japonya dışındaki Asya Pasifik hisselerini kapsayan en geniş endeksi dünkü %1'lik gerilemenin ardından bu sabah da %1.1 düşüşte. Güney Kore %1.8, Avustralya'nın emtia ağırlıklı endeksi %1.1, Hong Kong Hang Seng endeksi de %1 düşüşteler. Piyasalar daha tam anlamıyla açılmadığından ve yıl sonuna doğru görülen dikkate değer yükseliş göz önüne alındığında bu küçük satış dalgası bir dereceye kadar bizce mantıklı. Yeni yılda hazine getirilerindeki artış da hisse senetleri üzerinde baskı yarattı. 10 yıllık ABD hazine tahvili getirisi 2 haftadan beri ilk kez kısa süreliğine %4'ün üzerine çıktı. Ancak günü 8 baz puan artışla %3.94'ten kapattı. Emsalleri karşısında %0.8 artışla 2 haftanın en yüksek seviyesine yükselen dolar endeksi 102.15 seviyesinden ve %0.9 düşüşle euro da en son 1.0940 dolardan işlem görmekte. Piyasanın odağı şu sıralar Fed'in günün ilerleyen saatlerinde açıklayacağı Aralık ayı politika toplantısı tutanaklarında. Öncesinde ise ABD imalatına ilişkin ISM verilerini alacağız. Yurt içinde ise odak noktamız 2023'ün son enflasyon verisinde. Foreks haber anketine göre tüketici fiyatlarında aylık %3, yıllık %64.90 artış olacağı yönünde beklenti oluşmuş durumda. Bakalım enflasyon 65'li mi yoksa %64'lü mü olacak? BIST 100 endeksinde 7530 seviyesini artık ilk destek noktası olarak takip edeceğiz. Yükseliş hareketinin devamında 7730 seviyesini ise ilk ara direnç olarak takip edeceğiz. 50 günlük üstel ortalamanın geçtiği yer olan 7730 seviyesinin aşılabilmesi yükseliş hareketine ivme kazandıracak ve 7920'ye kadar hareketin devamını bekliyor olacağız. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler, bol kazançlar.